Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Car Simulator oynayacağız arkadaşlar. Oyuna yeni güncelleme gelip, e, ev gelip arkadaşlar gelen Car Simulator'a o güncelleme göstereyim. Evet, girdim Car Simulator'a. Car Simulator iki arkadaşlar. Kaldığımız yerden yat. Like atmayı unutma. Like butonu kırma abi. Abi bu ne? Ne kadar güzel. Yeni arabalar gelmiş abi. İnanabilmiyorum. Oha, bu çok güzel. Çok güzel güncelleme, evet mi? Ve oturalım da ya. Şey canım güzel. Evet arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Evet, bu benim araba. Biliyorsunuz, geçen bölümde bu arabaları göstermiştim. Bu konvoy gibi benim arabam. Evet arkadaşlar, düşünüyoruz. Evet, bu ben bu güncellemeyi severim. Ev gelse yani severim. Güzel bir ev gelse. Gidiyorum. Evet. Dönüyorum. Hepinizi... Oha! Güncellemeye bakın. Bakalım bakalım arabam. Haydi gelip ya. Ya haydi gelip. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, gidiyorum <laughs> gidiyorum. Arabanın horuldamasına bak ya. Egzoz, egzozun sesine bak sen de. Lan ne yapıyorsun? Lan abi, ben çılgın araba sürüyorum. Çılgın. Çılgın Muhammed. Evet, haritaya bakıyorum. Aa, yeni bu arada. Bu yeni güncelleme arabalar bakıyorum. Hiç videonun sonunda bakalım ya.
Evet. Buradan mı gidiyorlar? Abi, abi yeni güncellemeye bak. Eve bak ya. Oha. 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 Ne böyle? Yani anda. Evet arkadaşlar, kanalıma devam ediyoruz. Başarım. Bas. Bas. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, geldim. Yarısı yapıyorum. Gittik. Gitti. Lan. Saldım. Ne? Lan lan. Evet. Ay ay. Hadi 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 hadi. Evet, geçiyorum. Allah'ın belası. Ne yapıyorlar ya? Birinci yere çıktık arkadaşlar. Basayım. Bas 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 bas. Hadi. Hadi. Hadi Mercedes. Güzelsin. Vallahi eşek gibi geliyorlar ya. Evet. Geldiğimiz yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar. Ay ay, ne yaptım ya? Geçtim geçtim geçtim. Hadi gelmemişten kabak Mercedes Benz. Hadi yes. Geçtim geçtim. Çaktırma. Panik yapma.
Panik yapma. Panik yapma. Panik yapma. Ne olur yapma panik. Mama sen sana güveniyorum ya. Ben güzel arabasın. Tadını çıkart. Uçuyorum. <laughs> Lan lan. He, bak burada bizi vurmuştular. Biz onlar geçtik. Bizim ben yine yine geliyorlar abi. <laughs> Yine geliyorlar. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Diyor neler neler neler. Neler. <laughs> Bu ne ya? Çümekten geliyoruz. Arkadaşlar like butonu kırın. Kırın like butonu. Abi ikinci. Aa, ikinci turda. Harbiden ikinci tur. İkinci tur. İkinci. Hadi Mercedes güzel. Mercedes'i sevdim. Ben kurda o polisler eşek o yapmıştık geçen sefer. Çok eşeğiydiler, koymuyor, koymuyordular. İzin vermiyordular hiç. Ona göre arkadaşlar bize yarış ediyoruz. Bunu Volkswagen'le yapsak, Mercedes'le yapsak ne olur acaba? Onu merak ediyorum. Lan. Uçuyoruz ya. Altıncı tur herhalde, altıncı. Yaklaşıyoruz. Evet. Hadi ya. Mercedes güzel. Buradadılar ya. <laughs> Noob. Noob. Nooblar sizi. Kazandık mı? Yok. Satıyoruz finish arkadaşlar. Nooblar. Noob kardeşler. Bak bak bak. Ondan gelmeyenlerden çok var ya. Nooblar ya bunlar. Ne kadar noobdular. Ne kadar noobdular ya bunlar. Bunlar ne kadar nooblar ya bunlar ya. Noob noob noob. Noob noob noob. <laughs> Evet. Evet. Lan ne yaptım? Evet, finish. Panik yapalım. Finish yaptı. Evet arkadaşlar, bunu da kazandık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. Bunu biliyorum ben. Çok güzel biliyorum. Arabam böyle sıkıyordu. Bak gidiyoruz yani arkadaşlar. Bir, bir tane Mercedes Benz çıktı. Bir tane de çıktı. Arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Bunu da satalım. Arkadaşlar bu görevi biliyorum, anlatmam da. Bu araba alıyorsunuz, gidiyorsunuz. Araba satılık yere oraya koyuyorsunuz, pulunuz geliyor. Ben ne yapıyorum? Adamı öldürdüm insan. Videolar gelecek. <laughs> Video video. Evet geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Geliyoruz. Geliyoruz. Yaklaşıyoruz. Ne yaptım? Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Evet. Geldik arkadaşlar. Bunu da kazandık. Evet. Bunu da kazandık. Evet arkadaşlar. Pulu yıktık, gidiyoruz. Evime yeni ev alma arkadaşlar. Hı. Evet gelin arkadaşlar. Evet. Bunu da aldık. Pulumuz ne kadar gitti? Üç tane araba. Aa, biliyorum ne yapacağımı. Gidelim bu arabaları da götürelim. Üç tane araba olsun. Evet arkadaşlar, videom bitirmek üzere. Evi dakika keselim de. Evet, siz bu evi görmemişsiniz. Burası alt katı. Burası oturuyoruz koltukta. Bakalım.
Burası arkadaşlar üç kat. Burada koltuk var. Burası yatak odası. Çok güzel ya. Buranı beğendim. Burası mutfak. He, burası mutfak arkadaşlar. Buradan manzara izliyoruz. Bu, burada bir tane de var. Bura arka manzarası arkadaşlar. Kapımızı kapatalım. Burası ise kaban manzarası arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.